Dördüncü düsturunuz, kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip, onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir. Ehli tasavvufun mabeyninde fena fi şeyh, fena fir resul istilahatı var. Ben sofi değilim fakat onların bu düsturu bizim meslekte fena fil ihvan suretinde güzel bir düsturdur. Kardeşler arasında buna tefani denilir. Yani birbirinde fani olmaktır. Yani kendi hissiyat-ı nefsaniyesini unutup kardeşlerinin meziyat ve hissiyatıyla fikren yaşamaktır. Zaten mesleğimizin esası uhuvvettir. Peder ile evlat, şeyh ile mürit mabeynindeki vasıta değildir. Belki hakiki kardeşlik vasıtalarıdır. Olsa olsa bir üstatlık ortaya girer. Mesleğimiz Haliliye olduğu için meşrebimiz hillettir. Hillet ise en yakın dost ve en fedakar arkadaş ve en güzel takdir edici yoldaş ve en civan mert kardeş olmak iktiza eder. Bu hilletin usul esası samimi ihlastır. Samimi ihlası kıran adam bu hilletin gayet yüksek kulesinin başından sukut eder. Gayet derin bir çukura düşmek ihtimali var. Ortada tutunacak yer bulamaz. Evet, yol iki görünüyor. Cadde-i Kübra-i Kur'aniye olan şu mesleğimizden şimdi ayrılanlar, bize düşman olan dinsizlik kuvvetine bilmeyerek yardım etmek ihtimali var. İnşallah Risale-i Nur yoluyla Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın daire-i kutsiyesine girenler daima nura, ihlasa, imana kuvvet verecekler ve öyle çukurlara sukut etmeyeceklerdir. Ey hizmeti Kur'an'ı arkadaşlarım! İhlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi rabıtayı mevttir. Evet, ihlası zedeleyen ve riyaya ve dünyaya sevk eden tûl-i emel olduğu gibi, riyadan nefret veren ve ihlası kazandıran rabıtayı mevttir. Yani ölümünü düşünüp dünyanın fani olduğunu mülahaza edip nefsin desiselerinden kurtulmaktır.
Evet, ehli tarikat ve ehli hakikat Kur'an-ı Hakim'in küllü nefsin zayikatul mevt inneke meyyitun ve innehum meyyitun gibi ayetlerinden aldığı dersle rabıtayı mevti suluklarında esas tutmuşlar. Tul-i emelin menşei olan tevehhüm-i ebediyeti o rabıta ile izale etmişler. Onlar farazi ve hayali bir surette kendilerini ölmüş ve tasavvur tahayyül edip ve yıkanıyor, kabre konuyor farz edip düşüne düşüne nefsi emmare o tahayyül ve tasavvurdan müteessir olup uzun emellerinden bir derece vazgeçer. Bu rabıtanın fevaidi pek çoktur. Hadiste eksiru zikre hadimil lezzet ev kemakal, yani lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz diye bu rabıtayı ders veriyor. Fakat mesleğimiz tarikat olmadığı, belki hakikat olduğu için bu rabıtayı ehli tarikat gibi farazi ve hayale suretinde yapmaya mecbur değiliz. Hem mesleki hakikate uygun gelmiyor, belki akıbeti düşünmek suretinde mustakbeli zaman-ı hazıra getirmek değil, belki hakikat noktasında zaman-ı hazırdan istikbale fikren gitmek, nazaran bakmaktır. Evet, hiç hayale, faraza lüzum kalmadan bu kısa ömür ağacının başındaki tek meyvesi olan kendi cenazesine bakabilir. Onunla yalnız kendi şahsının mevtini gördüğü gibi bir parça öbür tarafa gitse asrının ölümünü de görür. Daha bir parça öbür tarafa gitse dünyanın ölümünü de müşahede eder, ihlası etemme yol açar.